Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Hep birlikte yeni Çin Yılı Festivali'ne hoş geldik diyorum. Seri ödüllerimizde bu araçlarımız var. İlk önce yaz mevsiminden tabii ki de başlıyoruz. Buradaki iki aracımız da güzel, fena değil. İlk önce buradaki haftalık mücadele görevlerinden başlayacağız. 2013 Formula Drift 777 Chevrolet Corvette'e sahip olun ve sürün demiş. Ben de bu araç vardı. Ben bu aracı ne zaman nereden aldım hiçbir fikrim yok. Size hemen bir göstereyim. Acaba var mı yok mu? Ona göre zaman kaybetmezsiniz. Şimdi araç gösterimine giriyoruz. Burada Formula Drift seçmemiz gerekiyor. Bakalım burada satışı var mı? Var. Ne kadara satıyorlar? 300 bine gidiyor. Bir de müzayede evine bakalım. Oradan da size gösterelim. Şu. Orada 300 bine gidiyordu. Burada da en düşük, yani en yüksek teklif tabii ki bu. Burada birileriyle kapışıp daha ucuza alabilirsiniz. Bu da size kalmış bir durum. Bunu da belirtmiş olalım. Şimdi ilk önce ilk görevimiz, ilk bölümümüz aracı sürmek. Hemen aracı bir sürelim. Birinci görevimiz tamam. İkinci görevimizde de drift bölgelerinde 6 yıldız kazanmamızı istemiş. Hemen bir tane drift bölgesi bulalım. Şöyle küçük bir yer olursa aslında çok güzel olur. Nereye yapalım ya? Çok böyle şey istemiyorum aslında. Kafamıza göre bir yerde süreceğiz gerçi ama. Şimdi seçemedim de. Tamam bak burası olur bence. Burayı yapabiliriz. 100.000 istiyor zaten. Burayı iki defa 100K üstü yaparsak 6 yıldız yapacak. O yüzden iki kere yapsak yeterli oluyor. Hemen yapalım. Tamam, güzel. Buradan bir 100K yaptık. Hemen dümdüz sürüyorum. Bu birinci 3 yıldızımız. Şimdi tekrardan aynısını yapacağım. Saymadı. Tekrar devam edeceğim. Tamam, şimdi sayar. Tamam, burayı da hallettiğimize göre 6 yıldızımızı aldık. Şimdi görevimizi bir bitirdik mi bitirmedik mi ona bakalım. Bitirmişiz. Üçüncü görevimize bakalım. 10 efsanevi drift ya da e-drift yeteneği kazanın. Bunu da normal bir şekilde sürerken yaparız zaten.
Gördüğünüz gibi üstte muhteşem drift falan yazıyor. Onları yapmak yeterli olacaktır. Şu şekilde biraz daha dönelim. Ne kadar kaldı acaba? Ona bir bakayım ilk önce. 2 kere saymış. 10 kere yapacağız bundan. Muhteşem drift, efsanevi drift aldım. Şu anda kaç oldu? 4 oldu. Devam. Ve görevimiz sonunda bitti. Yemin ediyorum başım ağrıdı. Şimdi Chevrolet Corvette ile bu sonuncu bölümümüz bu arada. 100.000 puan toplayalım istiyor. Ben aynı yerden yapmayı planlıyorum. Burada çünkü 100.000 yapabiliyoruz. En azından takip etmiş oluruz 100.000 nasıl yaptığımızı. Hemen buradan başlayalım. 100.000 puan biriktirmemiz gerekiyor. Ben şimdiden başladım. Güzel. Bunu da bitirmişizdir diye düşünüyorum ama yine de devam edeyim. Tamam, bitmiş. Bu görevimiz de sona eriyor. Şimdi günlük mücadeleler görevlerine bir bakalım. iDrift Arenası'nı ziyaret edin. Burası neresi? Tabii ki stadyum büyük ihtimalle. Çünkü buraya değişiklik yapılacaktı diye hatırlıyorum. Bir bakalım. Evet, üstten bir şeyler geçiyor. Bir girelim. Evet, günlük görevimizin birincisi bitmiş bulunuyor. Kırmızı kıyafeti giyin demiş. Bu kırmızı kıyafeti bizim karakteri giydirdiğimiz yerdeki bir kıyafetten bahsediyor. Hatta ona da bir bakalım bence. Belki bulamayan olur. Ona da bir bakalım. Şimdi buraya tıklıyoruz festivalim kısmına.
Buradan tişört giyeceğiz. Kırmızı tişört dediği şeyi giyeceğiz. Bakalım hangisiymiş o, ona bakalım. Kırmızı tişört. Evet, gördüğünüz gibi burada kendisi var. Bunu giyiyorsunuz. Günlük görevler kısmında bu görev açıldığında o görevi o şekilde yapabiliyorsunuz. Burada ne diyormuş bir bakalım. iDrift arenasında herhangi bir Peugeot, Holden veya HSV ile en yüksek yakıt bitişi yeteneği kazanın. Şimdi yakıt bitişi dediği nedir onu henüz bilmiyorum. Bunu eğer yapamazsanız veya ben de kendim araçları bulduğumda kendi kanalımın topluluk kısmında bunu paylaşırım. Eğer nasıl yapıldığını çözemezsek onu da şimdiden söylemiş olalım. Bir kalkış yarışı kazanın demiş. Buradan bir çıkalım, haritayı açalım. Haritamızı açıyoruz. Kalkış yarışı hangisidir diye bir göstereyim. Şuradaki pembe olan yarışlar kalkış yarışı. Bunlardan bir tanesini yapıyorsunuz. Göreviniz orada bitiyor. Şimdi diğerine bakalım. Club de Opalo de Fuego denilen yerde 2010 Volkswagen Golf R'nin fotoğrafını çekecekmişiz. Şimdi bu Club de Opalo nerede? Onu da gösterelim. Hemen bir şöyle bir bakalım. Nerede olabilir en fazla? Böyle bir gezelim gezelim. Şurada buldum. Burada fotoğrafını çekecekmişiz. Öyle diyor kendisi. Hemen diğer görevimize bakalım. Sel, ter ve dişliler vitrinini tamamlayın. Vitrin dediği bir bakayım. Burada var mı öyle bir şey? Yok galiba. Vitrinini tamamlayın dediği şey büyük ihtimalle acaba şey yarışları mı ya? Şuradan falan mı? Bakayım. Bu arada bu görevleri yapmanızı tavsiye ederim. Bunlar vitrin yarışı olarak geçiyor mu bilmiyorum ama belki bunlardan bahsediyordur, bilmiyorum. Bu görevi de es geçelim. Bu görevi de bir daha sonra bir araştırırız. Son günlük görevimiz ise herhangi bir Ford ile ucuz atlatma yeteneği. Bu ucuz atlatma bir tane aracın yanından botlar var ya oyunda. Onların yanından hızlıca geçtiğinizde özellikle şu bölgede, şu otoyolda bu botlara rastlayabilirsiniz. O botların tam dibinden geçtiğinizde ucuz atlatma veriyor. Onu da söylemiş olalım. Bunu nasıl yapacağınızı biliyorsunuz. Deneme ve event lab'leri nasıl yapacağınızı zaten biliyorsunuz. Tıkladığınız anda sizi oraya götürüyor zaten. Araç kısıtlamalarına bakarsanız Burada rally canavarları, işte retro spor araçlar, B700, A800. Buradaki şeylere dikkat edin. Sınıflara dikkat edin. Ona göre yapacaksınız çünkü. Şimdi drift bölgelerine bir geçeceğiz. Bulması zor bir araç veriyormuş bize. Hemen drift görevlerine geçelim. Seri C. Şuradaki neymiş? Bu başka bir şey. Şurada var bir tane. Oo, bu çok uzun. Burada 600.000 puan yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Onu da hemen yapalım. Ben aşağıdan üste mi gitsem? Bence üstten <laughs> aşağıya gideyim. Şuradan başlıyor. Hemen gidiyoruz. Ve görevimiz tamam. Bu arada görevi tamamlamak için Formula Drift markasındaki araçlarla yapacaksınız. Onu da söylemeyi unuttuğum için tekrar etmiş olayım. Şimdi diğer drift bölgemize geçeceğiz. Diğeri neredeymiş? Şuradaymış. 140 istiyor bizden. Hemen gidelim. Bakın gördüğünüz gibi buradakini yaptık. Şimdi diğerini yapıyoruz. Böyle değişik değişik hareketler yapayım da fazla puan toplayayım diye uğraşıyorum ben. Şöyle bakın gördüğünüz gibi 140'ı daha böyle abuk sabuk sürerek yaptım. Yapması zor çünkü belli ki. Evet, bunu da halletmiş olduk. Hemen görevimizin üçüncüsüne geçelim. Şunu da bir artık iptal edelim ve dördüncü görevimizde 140.000 istiyor yine aynı şekilde. Gördüğünüz gibi küçük bir alan. Ona dikkat etmek gerekiyor. Hemen gidelim.
Bu görevimiz de bitiyor. Evet. Ve Enter'a bastım. Diğer görevler zaten sezonluk yarış. Şimdi en önemli görevimize geldik. 5 kez zıpla ve ödülü kap demiş. Bu aracımızı alacağız. Hemen aracımızı bir elimize alalım. Ben favorilere eklemiştim onu. Şu auistinhealey Sprite MKI 58. Bunu alıyoruz. Şimdi bir yerlerden atlayacağız. Nereden atlayabiliriz? Buralardan aşağıya falan atlanır bence. Basit. Hemen gidelim. 5 kez atla diyordu. Hemen bir atlayalım. Ve gördüğünüz gibi atladık ve hazinemizin nerede olduğunu öğrendik. Neredeymiş? Gördüğünüz gibi en sağ altta Ekbalam'ın yanındaki XP'nin hemen yanında yer alıyor. Oraya bir ışınlanalım. Evet, solumuzda kaldı. Dağın üstünde mi altında mı acaba? Altındadır diye düşünüyorum. Bakalım. Üstünde miymiş? Üstündeymiş. Ha yo, içindeymiş, tamam. Ve görevimiz 300 FP'ydi. Hemen aldık. Görevimiz tamamdır. Şimdi fotoğraf mücadelesi görevine geçebiliriz. Loscampos Drift bölgesinin başlangıç kapılarından birinde fotoğraf çekin. Şimdi burası neresi? Stadyumu biliyorsunuz. Stadyumun hemen bir altında Loscampos Drift bölgesi var. Buraya ışınlanmamız gerekiyor. Hemen ışınlanalım. Başlangıç kapısı dediği için şuradaki alana gideceğim. Şuradaki dört yol ağzına bir gidelim. Evet, başlangıç kapısı şurası. Gördüğünüz gibi bu kısım. Burada bir fotoğraf çekilmemizi istemiş. Bir giriş yapayım, öyle çekeyim. Bakalım nasıl olacak. Şimdi bu şey nerede oluyordu? Olmuyor herhalde. Neyse, dur bakalım. Şöyle bir çekelim bakalım olacak mı? Evet, görevimiz de bu şekilde oluyormuş. Çok da güzel gözüküyor yalnız ha. Vallahi güzel çıktı fotoğraf. Bakalım şimdi başka görevimiz var mı?
Bunu biliyorsunuz. 30. olarak bitiriyorsunuz eleyici. Burada da zaten aylık rakipler var. Mesela tıklayayım. Buradaki rakibinizin yanında sarı işaret varsa bu adam çarpmış demektir. Kaza yapmış. Eğer siz çarpmazsanız bunu direkt geçiyorsunuz. Mesela buna bakalım. Bundan aynı şey var. Yanında sarı ünlem olan her şey çok basit olur. Siz de çarpmadan kullanıp buradaki aylık rakipler tablosunda görev yapabilirsiniz. Forza Ev 2 tane görev varmış. Burada parkur var. Buradaki parkurlarla da aynı şekilde sarı işaret varsa çok basit bir şekilde yapabilirsiniz. Burada seride verdiği araçlardan kullandırtıyor sanırım. Çünkü Ioniq vardı. Burası da bu şekilde. Evet, sanırım bitti diye düşünüyorum. Şuradaki söyleyemediğim görevler daha sonra araştırıp bulursam ya da kendim yaparsam söyleyeceğim. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.